Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Kadın Kolları Başkanı Nazan Pulat, cinsel istismara uğrayan 19 yaşındaki Kardelen Dikbaş'ın sosyal medya üzerinden gözyaşları içerisinde yaşadıklarını anlatmasının ardından sesine kulak verdiklerini söyledi. Nazan Pulat yaptığı açıklamada, Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yaşayan 19 yaşındaki Kardelen Dikbaş'ın sosyal medya üzerinden gözyaşlarıyla anlattığı cinsel istismar ve ardından yaşanan adaletsizlik hepimizin yüreğini sızlatmıştır. Kardelen'in anlattıkları sadece bir bireyin yaşadığı trajedi değildir. Bu ülkede yıllardır susturulan, görmezden gelinen, adaletten umudunu kesmek zorunda bırakılan binlerce kız çocuğunun, genç kadının, mağdurun haykırışıdır. En acısı şudur: Kardelen sadece istismara uğramadı, aynı zamanda hukuk eliyle de susturuldu. Kendi ifadesine göre dosya hiçbir duruşma bile görülmeden kapatıldı. Bu kabul edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Kadın Kolları olarak bir kez daha altını çiziyoruz. Cinsel istismar bir olay meselesi değil, bir insanlık suçudur. Ve bu suça karşı susan, görmeyen, görüp de harekete geçmeyen herkes sorumludur. CHP'li kadınlar olarak bizler yalnızca Kardelen'in değil, bu ülkede istismara, şiddete, adaletsizliğe uğrayan her kadının, her çocuğun yanındayız. Bu davanın takipçisiyiz. Bu adaletsizliğin karşısındayız. Buradan açıkça sesleniyoruz. Bu ülkede bir genç kadın istismara uğradım diyorsa yapılacak ilk şey onu dinlemek, sonra ise korumak ve adaleti sağlamak olmalıdır. Kardelen'in cesareti hepimize bir çağrıdır ve biz bu çağrıya kulak veriyoruz dedi.